Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün SAP ABAP eğitiminin başka bir serisiyle karşınızdayım. Bugün sizlere ne anlatacağım? Hemen hızlıca özet geçelim. Öncelikle Length kullanımı nedir, nasıldır ve ne işe yarar buna bakacağız. Sonrasında SAP tanımlamalarında ve bazı keywordlerde kullanılan iki nokta ifadesi nedir, ne işe yarar buna bakacağız. Sonra yorum satırı ya da İngilizce ifadesiyle comment satırı nedir, nasıl kullanılır? WRITE komutu nedir? Sonra matematiksel işlemler yapılacağız. İşte toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi. Sonrasında bizim için koşul ifadeleri var. If, back, case. Bunlara bakacağız. Sonrasında döngülerimiz var. Do ve while. Bunlara bakacağız ve bugünü bunlarla tamamlayacağız. Çok geçmeden eğitim videomuza geçelim. Evet, şimdi sisteme login olarak başlayabiliriz. Sisteme çift tıkladım. Kullanıcı password'ümü giriyorum. Ve hızlıca öğrendiğimiz işlem kodu neydi? S38. S38'i program yaratıyorum, oluşturuyorum. Bu seferkinin adı Z eğitim, SBK eğitim 002 olsun. Oluştur dedim. Eğitim videosu diye bir tanım girdim. Yürütebilir program seçiyorduk. Local Object seçtim. Ve bana ekranım geldi. Şimdi biz neydi? Data yazıp değişken tanımlıyorduk. Başına şimdilik D koyuyorduk. Sonrasında açıklamasını yapacağım. GV değişken 1 dedim. Type dedim. Bir tane integer. Yani aslında bir önceki videoda integer 4 olarak tanımlamıştık. Bu da aynı ifade. Değişken tanımladım. Bir değişken daha tanımlıyorum. Mesela bu da type n olsun. Şimdi i yazdığımızda bu integer 4, yani 4 byte uzunluğunda değer alabilir. Totalde bu 10 basamaklı bir sayıya tekabül eder. Ama n yazdığımızda bu bir karakterli numerik bir ifade alır demek. Dolayısıyla bu n de bizim length deyip kaç basamaklı bir ifade tutmasını istediğimizi belirtmemiz gerekiyor. Mesela 10 dedim. Kaydet dedim. Aktif et dedim. Ve şu an iki tane değişkenim tanımlandı. Şimdi her seferinde bir değişken tanımlamak için ben data yazmak istemiyorum. Bunun şöyle kolay bir yöntemi var. Data yazdıktan sonra iki nokta derseniz bu birden fazla data tanımlayabilmenizi sağlayan bir yapı haline geliyor. Her seferinde data yazmanıza gerek yok. Ben aynı tanımlamayı şurada da yazsam. Değişken 1 dedim, type dedim, i dedim, gv değişken 2 dedim, type dedim, n dedim, length dedim, 10 dedim. Gördüğünüz gibi iki nokta koyduktan sonra benim her seferinde data yazmama gerek yok. Şimdi ben bunu bu şekilde aktif etmeye çalışsam bana hata verecek.
Hata okumaya da birlikte görelim. Diyor ki GV değişken 1 önceden tanımlanmış diyor. Çünkü şu yukarıda tanımladığım bir ifadeyi ben aşağıda tekrar tanımlayamam. Dolayısıyla benim ya şunları silmem lazım ya da comment satırına çevirmem lazım. Peki comment satır nedir? Yorum satır diye de geçer. Program akışını engellemeyen, değiştirmeyen, sadece kullanıcının yarın bir gün tekrar programına girdiğinde program akışıyla alakalı bilgi genelde yazdığı cümlelerden oluşur. Nasıl comment satırı yazılır? Başına yıldız ya da iki nokta da diyebilirsiniz. Bu bir yorum satırıdır. Bir satır daha yazacağım. Program akışına müdahale etmez. Dolayısıyla ben bir önceki tanımladığım değişkenleri comment satırına çekersem programı aktif edebilirim. Tabii comment satırına çekmenin kolay bir yöntemi de var. Ctrl küçüktür'e basarsam bu otomatik seçtiğim satırları başına comment tagını ekliyor. Birden fazla kez tıklarsam birden fazla kez. Aynı şekilde Ctrl çift küçüktür tuşuna basarsam da aynı anda bu comment satırlarının taglarını kaldırıyor. Birer tane kalması yeterli. Bu şekilde aktif et dedim. Evet, programımızı aktif etti. Şimdi ben değişkenime bir değer atadım. Birinci değişkenime mesela 10 dedim. Ben bunu write komutuyla, write ABAP keyword ile ekrana yazdırabilirim. Kullanımı nasıl? Write yazıyorum ve yanına ekrana bastırmasını istediğim ifadeyi yazıyorum. Şurada ters yazmışım. Değişken 1 dedim, nokta dedim. Ctrl S ile kaydettim. Ctrl F3 ile programı aktif ettim. Kullanım hazır. F8'e basarak ya da şuradaki butonuma basarak kısa yolda F8 programı çalıştırıyorum. Bir nevi run ediyorum da denebilir. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi yukarıda eğitim videosu, yani programı oluştururken yazdığım tanımı aldı ve altında write komutuyla yazdırdığım değişkenimi aldı. Peki şunu görelim bir de. GV değişken 2'ye de ben bir değer atayım. Mesela bu da 10 olsun. Ve ben bunu da aynı şekilde write komutuyla ekrana yazdırmak istiyorum. Ctrl S, Ctrl F3, F8. Gitti, onun yanına da 10 yazdı. Ama farkındaysanız ilkinin başında boşluklar var, ikincisinin başında sıfırlar var. Çünkü biz ne demiştik? Integer ifadeler başında boşluklarla default olarak tanımlanır. Numerik ifadelerde karakter uzunluğu kadar başına sıfır koyar. Bu şekilde bunu da test etmiş olduk. Peki bunlar şu an yan yana duruyor. Alt satırı nasıl ekleyebilirim? Alt satırı ekleme ifadesi şu eğik çizgiyle tanımlanır. Bu şekilde aktif ettim. Tekrar programı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi benim ikinci değerimi yazmadan önce bir alt satıra atladı.
Geri geldim programımda. Şimdi ben bu sayısal ifadelerimle matematiksel işlemlere başlayayım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Temel matematiksel işlemleri yapacağım. Şimdi şunları yorum satırına çekiyorum. Ve bir tane daha değişken tanımlayacağım. Buna da ne diyeyim? GV sonuç dedim. Type dedim. I olarak tanımlayabilirim. Integer. GV sonuç. Eğer toplama yapmak istiyorsak GV değişken 1, daha doğrusu toplama işlemini yapacağım iki değişkeni arasında artı işareti olarak tanımlıyorum, yazıyorum. Ve sonrasında altına şöyle yapalım. WRITE diyeyim. GV sonuç diyeyim. Bu şekilde aktif et dedim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi x'te 10, 10 toplamı 20 şekilde ekrana bastı. Şimdi ifadelerini değiştireyim birazcık da işlemlerde anlamı olsun. Daha sonra aynısını kopyaladım. Çıkarma işlemine bakacağım. Bu şekilde aktif et dedim. Çalıştırdım. Toplamını buraya yazdı. Çıkarma halini buraya yazdı. Tabi başına ben sabit metinlerde ekleyebilirim. O nasıl olabilir? İsterseniz şöyle GV mesela metin diye bir alan tanımlayayım. Type diyeyim, string diyeyim. Şurada string'e bir string ifade atıyorum. Ne diyelim buraya? Toplamı diyelim, eşittir diyelim. Ve write komutunda bunu yan yana yazdırmak istiyorum. Aynı datada olduğu gibi iki nokta kullanımı write'da da mevcut. Write'in yanına iki noktayı koyduktan sonra ben istediğim kadar metini ya da ifadeyi yan yana burada yazdırabilirim. Nedir? GV metini koyuyorum. Ve datada olduğu gibi ikinci ifadeye geçtiğinde benim araya virgül koymam gerekiyor. Virgül koydum. Çalıştırdım. Ve gördüğünüz gibi toplamı 100 yazdı. Şunda da farkı 28 şeklinde yazacak hale getirelim. Ben her seferinde string değişkenler için bir değişken tanımlamama gerek yok ifadeler için. Ben direkt write komutuna string bir ifade de yazabilirim. O nasıl oluyor? Yine iki noktamı koydum. Bir alt satırda yazsın istediğim için eğik çizgimi koydum. Buraya ben GV metin değil de direkt farkı yazıp eşittir deyip, tabii ki değişkenlerim arasında bu da artık benim için bir değişken. Virgülümü koydum. Sonrasında Ctrl S, Ctrl F3, F8. Gördüğünüz gibi bir değişken tanımlamadan direkt write komutunda bu ifadeyi yazdırabildim. Aynı şekilde çarpmaya geçelim hemen.
O da arasında çarpı işareti koyularak yapılıyor. Şuraya da çarpımı diyelim. Ekrana yazdırmadan önce hemen bunun şöyle bölümü yazalım şuraya da ve bölme işlemi de şu ifadeyle kullanılıyor. Kontrol et dedim, aktif et dedim ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi toplamını, farkını, çarpımını, bölümünü ekrana hesaplayıp yazdırabildik. Şimdi ABAP'ta en çok kullanılan koşul ifadelerinden birine geçeceğiz. If'e. If nasıl kullanılır ve ne işe yarar? Öncelikle if yazdım. Ve buraya bir koşul yazmam lazım. Şimdi şöyle sabit bir şey yazayım. Yapısını gösteriyorum. Sonrasında bu if koşulun içindeki çalışması istediğim kodu bit yerini göstermek için end ile kapatıyorum. Bu ne demek? Türkçedeki eğer anlamına geliyor. Eğer şu koşul uyuyorsa bu if bloğunun içine gir. Bu datalar işlemlerini yap ve if bloğundan çık demek. Birazcık daha örneklendirelim. Mesela GV değişken birim büyüktür. Büyüktür ifade aynı şekilde bu yazılımımızda da kullanılabilir. GV değişken 2 dedim. Bu şu demek. Eğer birinci, yani GV değişken birim büyüktür GV değişkenim 2 ise bu benim koşulum o zaman doğrudur demektir. Bu if bloğun içindeki kodu çalıştır demek. İçinde ne yazalım? WRITE komutuyla birinci sayı büyüktür yazdıralım. Noktamı koydum. Şuraları hemen comment diyorum. Program akışını engellemesin. Neydi? Kontrol küçüktür ifadesiyle comment dedim. Ve bu şekilde bir aktif ediyorum. Çalıştırıyorum. Ne oldu? Birinci sayı büyüktür yazdı. Neden? Çünkü bizim GV değişken birimizdeki değer neydi? 64. GV değişken 2'deki ne? 36. Dolayısıyla 64 36'dan büyüktür. Yani bu koşul doğrudur dedi ve if bloğunu çalıştırdı. Peki yanlış olsaydı ya da bunun ikinci bir if versiyonunu yazalım hemen. Altına buraya küçüktür yazdım. Tanımına da eğer buraya girerse ikinci sayı büyüktür yazalım. Ve şuradaki ifadeyi değiştirdim. 136 yaptım. İkinci sayı büyük olacak şekilde. Ctrl F3'te aktif ettim ve çalıştırdım. Ne oldu? İkinci sayı büyüktür yazdı. Hemen kodumuzu şöyle satır satır işlediğimi düşünürsek. Baktı önce birinci sayım ikinci sayımdan büyük müdür dedi. Hayır dedi. Bu if bloğun içindeki kodu çalıştırmadı. Ne oldu? Hemen sonraki koda geçti. Sonra burada baktı. Birinci sayım küçük müdür ikinci sayıdan dedi. Evet dedi ve içindeki ifadeyi yazdırdı.
Ne olur? Birinci sayı büyük olabilir, ikinci sayı büyük olabilir. Bir de eşit midir kontrolünü yazalım. Eşittir kontrolü de şu şekilde yapılır. Direkt eşittir ifadesini yazabilirsiniz. Şuraya da iki sayı eşit ifadesini yazdım. Ve şurada da şey yapalım. İkisini de 136 yaptım. Aktif et dedim. Çalıştırdım. İki sayı eşit dedi. Sayı dedi ama neyse. Düzeltelim. Şimdi if'in bir tık gelişmiş versiyonuna geçelim. Her seferinde if end if yazmamak için SAP'nin şöyle bir kullanımı da var. Bu arada if yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bir ifade geliyor şurada. Şu ifadeyi gördüğünüzde tab'a basarsanız if bloğunu kendisi tamamlıyor. If yazdım, tab'a bastım, hemen end if'i geldi. Neydi? Ben ilk koşulumu burada da yazıyorum. İkinci koşulum için ben yine tekrar if açmayacağım. Bunlar zaten birbiriyle alakalı koşullar olduğu için şuraya else if yazıyorum. Ve ikinci koşulumu bunun yanına yazıyorum. Ve hiçbir koşula uymazsa da else diye bir kullanımı var. Burada yapmasını istediğim operasyonları bunun altına yazıyoruz. Geldim, bunu buraya yapıştırdım. Geldim, bunu buraya yapıştırdım. Geldim, bunu buraya yapıştırdım. Şunu comment diyelim. Burada işimiz bitti. Şimdi ne yaptı? Geldi kod. GV değişken 1 büyük müdür? GV değişken 2 dedi. Eğer büyükse bu ifadeyi çalıştırdı. Sonrakilerine bakmadan atlayıp kod hayatına şuradan devam edecek. Hayır, ilk koşul uymadıysa ikinci koşula baktı. İlk değişken ikinci değişkeninden küçük müdür kontrolünü yaptı. Eğer bu doğruysa bunu çalıştırdı ve hayatına devam etti. Ama hem ilk yazdığım koşul hem de ikinci yazdığım koşula uymuyorsa hiçbir koşula uymadığı ifadenin durumlarda da else'in içindeki kod sayısının kod bloğunu çalıştırır. Bu şekilde kaydettim. Aktif et dedim. Mesela ikinci sayım büyük olacak şekilde getireyim sayılarımı. 36, 136 dedim. Ne oldu? İkinci sayı büyük. Yani şu satırın yazdırmasını bekliyorum sadece. İkinci sayı büyüktür dedi. Yine aynı şekilde tekrar eşit olmasını istersem bu şekilde çalıştırdım. İki sayı birbirine eşittir dedi. Şimdi if'in dışında bir koşul ifademiz daha var. Bunu da commentledim. Ona geçmeden önce if'i bir tık daha farklı versiyonu görelim. Yani else if'i çoğaltalım biraz. Mesela ilk değişkenim 5 olsun. İkinci değişkeni şimdilik kullanmayacağım. Ve şurada GV değişkenim eşittir 1 ise diye bir ifadem olacak ve buraya altına Değişken değerim 1 yazdırdım. Else if dedim. GV değişkenim, if'imi yazamamışım. Else if dedim. GV değişkenim, değişken birim eşittir 2 ise altına şöyle bir satır yazdıracağım ekrana. GV değişken değerim 2 dedim. Şunu istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Şurada 3 olsun, şurada 4 olsun, 5 olsun, 6 olsun, 7 olsun. Aynı şekilde koşullarımı da paralelinde güncellemem gerekiyor. Ve hiçbirine uymazsa şurada ne dedim? Yine WRITE ya kodumuzu yazdım ve hiçbir değere eşit değil yazdım. Şimdi ne olmuş oldu kod? Geldi GV değişken 1 mi diye baktı. 1 ise bu satır çalıştırdı ve tüm geri kalan koşulları atladı. 2 ise bunu çalıştırdı, geri kalan tüm koşulları atladı. İşte hiçbirine uymazsa da geldi sadece bu else'in altındaki kod bloğunu çalıştırdı ve hiçbir değer eşit değil diye ekrana yazdırdı, programı bitirdi. Biz ne vermiştik değerimize? 5 vermiştik. Dolayısıyla sadece 5 değerini çalıştırmasını bekliyorum. Değişken değerim 5. Evet. Şimdi if'in farklı bir versiyonu olan case when diye bir yapımız var. Case'e bastım. Yine aynı if'teki çıkan işaret çıktı. Bu işareti gördüğümde ben ne yapıyorum? Hemen tab'a bastığımda benim kod yapımı tamamlıyor. Bunun kullanımı nasıl? Şu an en üstte biraz önce yazdığımız if else, else, işte if else, if else if else yapısına çok benziyor. Siz bu case'e bir koşul yazıyorsunuz. Bir ifadede, daha doğrusu bir değer veriyorsunuz. Ve o değer hangi when'deki değere eşit diye tek tek bakıyor. Bir eşit olduğunu onun altındaki kod bloğunu çalıştırıp koşuldan çıkıyor. Şimdi biz aynı şu GV değişken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 muhabbetini case when için kullanalım. Case'e yani kontrol edeceğim değişkenim neyse onu yazıyorum. GV değişken 1 yazdım. Ve sonrasında bu GV değişken ifadem ne olabilir? 1 olabilir. 2 olabilir. Bunu yukarıda kaç? 7 tane yapmıştık. Bunu da 7 tane çoğaltalım. 3, 4, 5, 6, 7. Ve altına aynı şekilde eğer 1 ise 1 ifadesini yazsın. Eğer 2 ise şunların hepsini seri seri kopyalıyorum.
2 dedim, 3 dedim, 4 dedim, 5, 6 ve 7. Ve hiçbirine uymadığında aynı şu benim else'de kullandığım yapıyı koyuyorum. Çift F1 dedim ya da şuradan Pretty Printer butonuna basabilirsiniz. Kodu daha düzgün hale getiriyor. Ctrl S dedim. Bu arada Pretty Printer çalışmıyorsa onun yardımcı programlar, ayarlar diyorsunuz. Pretty Printer sekmesi var. Şunu aynı yapıya çekebilirsiniz. Yani bu işte tab öndeki boşluğu ayarlama ve sadece keywordler büyük olsun şeklinde bir düzenleme yaptık. Bir de bu şekilde çalıştırıp bakalım. <clears throat> GV değişkenim 5 dedi. Yani nasıl baktı? Geldi GV değişkeni burada 5 dedi. Baktı şuna uyuyor mu? Hayır. Yani hepsinin arasında sanki equal varmış gibi çalışıyor. 2'ye baktı, 3'e baktı, 4'e baktı, 5, 6, 7. İşte burada 5 uyduğu için bu satırı çalıştırdı. Tamam, benim bu case işim bitti dedi. Ve kod altından hayatına devam etti. Koşul ifadelerimiz böyle. Bunu da commentledim. Koşullarımız bitti. Döngülerimize geçtik. Do diye bir yapımız var. Yine aynı ifadeyi görüyorum. Tab'a bastım, hemen kod bloğumu tamamladı. Bu do ile times arasında yazılan sayısal ifade kadar bu döngü sürekli başa sarıp dönecek. Atıyorum buraya 10 yazdım ve buraya bir ifade yazdım. Ekrana bastırsın mesela, bir ifade yazalım. Do döngüsünü öğreniyoruz diye bir ifade yazdım. Nokta koydum. Bu ne yapacak? 10 defa bu kod bloğunu sürekli bakacak, yazdıracak. End do'ya gelince tekrar başa gidecek do'ya. Tekrar içindeki kod bloğunu çalışacak, yani ekrana yazdıracak. Bu ifadeyi 10 defa yapacak. Ne oldu? Ctrl S dedim. Ctrl F3 dedim ve F8'e bastım. Farkındaysanız 10 defa yaz, tabi görüntüsü daha kolay olsun diye biz neydi? Alt satıra geçmesi için eğik bir çizgi koyuyorduk. Bu şekilde çalıştırdım. 10 defa aynı kod bloğunu çalıştırdığını görüyorum. Daha anlaşılır olması açısından ne diyelim? Şöyle bir ifade kullanalım. G ve değişkenimiz başlangıçta 1 olsun. Ya da 0 olsun. Ben her do'ya girdiğinde G ve değişken 1 değerimi bir tane arttırsın. Belli bir ifade yazdıktan sonra Ctrl Space'e basarsanız bu ifadelere uyan tüm tanımlamaları size listeleyecek. Uygun olanı seçersiniz. Artı dedim, 1 dedim. Şu an burada ne yaptım? GV değişkenime 1 numara ekledim. Yani 0'da 1 girdiğinde, ilk girdiğinde 1 olacak. Sonra girdiğinde 2 olacak, 3 olacak. Bu şekilde artacak. Ve şuraya da ben şimdi bu write komutuna bir ifade daha yazmak istediğim için ne yapıyorum? İki noktamı koydum. Ve şunun başına mesela GV değişken birimi yazdırayım.
Ve ne yapıyordum? İki ifade olduğu için araya virgül koydum. Ctrl S dedim. Ctrl F3 dedim. F8 dedim. Farkındaysanız her yazdığım string değerinin başına GV değişken birimi de ekledi ve her seferinde bir arttırdı. Do ifadesi de bu şekildeydi. İkinci bir döngüm olan while'e bakalım şimdi. Hemen tabımı bastım ifadeyi görünce. While'da buradaki koşulum uyduğu sürece bu kod do gibi tekrarlayacak. Ya ben şuraya bir sonsuz ifadesi yazarsam bu sonsuza kadar hep dönecek. Dolayısıyla ben mesela en kolay yöntemiyle nasıl yazabilirim? Buraya yine ben GV değişkenim neydi? Sıfırdı. GV değişken değerim 10 olana kadar bu dönsün. Daha doğrusu 10'dan küçük olana kadar bu dönsün. Yani 10 olduğunda artık bu while döngüsünden çıksın. Aynı şekilde şu kodumu kopyaladım. Command satırımı açıyorum. Ctrl çift küçüktür işareti. Sonra print printer, Ctrl S, Ctrl F3 ve F8. Tabii bunun tanımını da do değil de while olarak değiştirelim. While döngüsünü öğreniyoruz dedim. Önce bir görünümüne bakalım. Gördüğünüz gibi aynı şekilde ve bunun nasıl çalıştığına hemen bir hızlıca bakalım. Ne oldu? GV değişkeni başta sıfırdı. 0 10'dan küçük müdür dedi. Evet dedi. Küçükse benim kod bloğumu çalıştırdı. Gitti bir arttırdı. Ekrana write komutuyla bir şeyler yazdırdı. End while'a geldi. End while'a gelince her zaman hep, hep başa sarar. Şu koşul ifade uyuyor mu? Bu koşul ifadesine uyduğu sürece hep çalıştırır. End while'dan hep başa sarar. Sonra 2 yaptı. 1 arttırdı. Ekrana yazdırdı. 3, 4, 5 şeklinde. En son ne oldu? 9'a geldi. Buraya 10 yaptı. Satırımı çalıştırdı. End while'e geldi. Yukarı geldi. Tekrar while'e döndü. Ve şu an GV değişken birim 10 oldu. 10 küçüktür 10 olmadığı için artık while'dan direkt atladı ve kod satırım, şey kod bloğumu bitirdi. Şu ifadeler tabi ekstra şunlar da yazılabilir. Şimdi küçüktür aynı zamanda şu başına comment'le yazayım. Küçüktür aynı şekilde great, less than diye de geçer. Bunu da yazabilirsiniz. Büyüktür ifadesi greater than diye de geçer. Küçük eşittir ifadesi less than equal diye geçer. Büyük eşittir ifadesi greater than equal diye geçer. Zaten eşittir'i biliyorduk. O da equal diye geçer. Yani biz şuralara mesela ben burada küçüktür kullanmışım. Less than kullanabilirdim. Ya da şunlarda ne kullandım? İşte şurada equal diyebilirdim. Şurada comment satır olduğu için şu an hepsi gri gözüküyor tabi. Greater than diyebilirdim. Şurada less than diyebilirdim.
Ve buraya da commentleyerek bugünü de bitiriyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.